MÜSİAD Expo Ticaret Fuarı'ndayız. Bu yıl fuarın 18.si düzenleniyor. Yerli ve yabancı şirketlerin de yoğun katılım gösterdiğini belirtebiliriz. Biz de yayınlarımız boyunca önemli isimleri ağırlıyoruz. Şu an yanımda İnegöl Belediye Başkanı Sayın Alper Taban var. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diyorum ben de.
Çok teşekkür ederiz. İlk önce şunu sorarak başlamak istiyorum aslında. Fuarı nasıl buldunuz?
Evet, tabii aslında zor bir dönemde gerçekleşmiş bir fuar. Her şeye rağmen hayatı kontrollü bir şekilde akıtmaya devam etme çabası takdire şayan. Nihayetinde hayatın gerçekleri var. Tedbirleri alarak, korunarak, bir takım kurallara riayet ederek hayatı kontrollü akıtmaya devam etmemiz gerekiyor. Aslında bu fuar da bunlardan bir tanesi. Ben tabii hazır bu fırsatı vermişken bir teşekkürü de MÜSİAD Başkanımıza, yönetimine ve buradaki değerli katılımcılarına iletmek istiyorum. Nihayetinde ülkemize değer katan firmalar, kuruluşlar, hepsinden Allah razı olsun. Üretmeye devam etmemiz lazım. Kalkınmamız için ihtiyacımız olan budur. Bizler de İnegöl Belediyesi olarak, İnegöl şehri olarak bugün buradayız. Şehrimizi tanıtmak istiyoruz. Değerlerimizi ve kıymetli olan her türlü enstrümanımızı herkesin bilmesini, duymasını istiyoruz. O yüzden biz de buradayız.
Çok ilgimi çekti aslında. Pandemi dönemindeyiz. Siz de e-belediyecilikte birinci sıradaymışsınız. Bu başarıyı neye borçlusunuz?
Evet. Evet, çok teşekkür ederim. Tabii dijitalleşme önemli. Bilişim çağındayız, teknoloji çağındayız. Dolayısıyla pek çok hizmeti artık elektronik ortamda vermemiz mümkün. Biz de göreve geldiğimiz süreç içerisinde öncelikli olarak bu alandaki eksiklerimizi tespit etmeye çalıştık. Ve sonrasında gördüğümüz eksikler üzerine planlamalarımızı yaptık. Açıkçası ben 3 yıldır görevdeyim. Yani 2019 Mart'ta seçim gerçekleşti ama onun öncesinde biliyorsunuz bir ara dönemler oluştu. Bazı belediye başkanlarımızın görev değişiklikleri oldu. O süreçte göreve gelir gelmez elektronik anlamda, dijital anlamdaki dönüşümü bir hedef olarak merkezimize yerleştirmiştik ve o gün itibariyle 41 tane hizmetimizi e-devlete kazandıracağız diye bir hedef koymuştuk. Dün itibariyle 41 hedefimize ulaşmış bulunuyoruz. Burada ne yapıyoruz derseniz, belediyecilikle ilgili yapılan hizmetlerin elektronik ortama dönüşebilenleridir bu 41 hizmet. Dolayısıyla işte borç sorgulama olabilir, ödeme yapmak olabilir, emlak rayiç değer sorgulama gibi pek çok konuyu hiç belediyemize uğramadan, internetin bulunduğu mekandan, bu dünyanın herhangi bir ucu da köşesi de olabilir. Şehrimizde, iş yerinden, evinden de olabilir. Dolayısıyla mekan bağımsız olarak bizlere ulaşmaları mümkün. Burada müşterimiz memnun.
Bizler memnunuz. Dolayısıyla kazan kazan politikasıyla devam eden bir süreç olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda tabii tüm operasyonel maliyetlerimizi de düşürmüş oluyoruz. Verimliliğimizi arttırmış oluyoruz ve elde ettiğimiz her türlü tasarrufu ve kaynağı yine vatandaşımıza aslında fırsat ve imkan olarak geriye çevirmiş oluyoruz.
Şimdi tarımda, mobilyada aslında birçok alanda ihracatta önemli başarılar elde ediyorsunuz. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Evet, çok teşekkür ederim. Şimdi şehrimiz aslında pek çok özelliğiyle ön plana çıkabilmiş bir ender bir şehir. Şu anda 300 bin nüfusu, baktığınız zaman sanayi kenti, baktığınız zaman tarım kenti, son dönemde özellikle turizm değerlerini de güçlü bir şekilde ön plana çıkarmak istiyoruz. Burada sanayi şehri demişken onu biraz açmak gerekirse bu şehirde 3 tane organize sanayi bölgesi mukim ve burada çalışan vatandaşlarımız gerçekten çok kıymetli üretimler gerçekleştirmekte. Toplamda 1 milyar 200 milyon dolar seviyesinde ihracat gerçekleştirerek Türkiye'de toplamda 81 vilayetin içerisinde 19. büyük ihracatçı durumuna gelmiş durumundayız. İthalatımız da ihracatımıza göre çok çok küçük rakamlar, yaklaşık 300 milyon dolar seviyelerinde. Dolayısıyla cari fazla veren şehirler arasında ilk onun içerisinde yer alıyoruz. Bu çok kıymetli bir şey. Aslında ülkemizin gelmek istediği nokta da budur. Daha fazla üretim, daha fazla ihracat. Tabii ihracat yaparken de ithalata dayalı olmayan bir ihracat modeliyle örnek teşkil edebilmek. İnegöl'ün bunu başardığını düşünüyorum. Tarımda da özellikle sanayiyi geçmeden önce sanayide güçlü markalarımızdan bir tanesi mobilya. Mobilyada gerçekten yeni trendleri, yeni ivmeleri, yeni inovasyonları, akıllı ürünleri ve fonksiyonel ürünleri, tasarımsal ürünleri bu şehirde bulabilirsiniz. Bu bizim için kıymetlidir. Mobilya eşittir İnegöl, İnegöl eşittir mobilya diyorum. Beraberinde tabii ki bunun yanı sıra makina sektöründe özellikle ahşap makinalarında çok iyi durumda olduğumuzu ifade edebilirim. Metal işlemede çok iyi durumda olduğumuzu ifade edebilirim. Tabii alternatif diğer işte kimya, gıda gibi, cam gibi farklı farklı sektörlerde de, otomotiv yan sanayi gibi bu tür sektörlerde de şehrimizde mukim olan firmalarımız var. Ben hepsine çok teşekkür ediyorum şehrimize değer kattıkları için. Tarımsal anlamda da şunları söylemem lazım. Meyve konusunda gerçekten meyve deposu bir şehiriz. Bazen hani deriz ya, ya sanayi varsa tarım yoktur. Aksine sanayi de var, tarım da var. Burada tabii tarımı çok daha dikkatli ve pazara uygun bir şekilde devam ettirmek istiyoruz. İnegöl iyi bir meyve deposudur dedim. Aynı zamanda da bu meyve fidanlarını üreten şehirdir. Türkiye'nin toplam fidan üretiminin, meyve fidanı üretiminin %50'sini İnegöl gerçekleştiriyor. Aynı zamanda da bu fidanın anaç kısmı dediğimiz çöğürü toplam üretimin %70'ini İnegöl üretiyor. Cerrah bölgemizde üretiyoruz. Bunlar kıymetli veriler. Yani buradan şunu çıkartabiliriz. Bu topraklarda yetişen fidan ve çöğür Gittiği diğer iklim ve topraklarda buluştuğunda hiçbir şekilde şey olmadan, nasıl diyelim, kayba uğramadan toprakla buluşarak, tutarak meyvelerini verebiliyor. Yani bu aslında bölgenin iklimi ve toprağıyla ilgili güzel bir avantajlı bir durum. Yine ürettiğimiz ürünleri de geliştirmeye ve farklılaştırmaya, yenileştirmeye de gitmek istiyoruz. Yaban mersini son dönemdeki önemli ürünlerimizden. Ahududu gibi ürünler Bursa bölgemizde başta olmak üzere çok fazlaca ekilerek artık daha